Arkadaşlar, bugün makaron çanta yapacağız. Ee, ben siyah penye bir ip kullandım. Ee, penye ipimiz ne kadar kalın olursa çantamızın da e, büyüklüğü o kadar birazcık fark ediyor boyutu. Çünkü ince olursa daha küçük minik bir çanta oluyor. Daha kalın olursa benimki açıldığı zaman e, böyle oluyor işte. Başlayalım şimdi. İlk başta sihirli halkamızı başlıyoruz. Sihirli halkayla altı tane sık iğne yapıyoruz sihirli halkamızın içine. Çok sıkı tutmazsanız daha rahat, hem örmesi daha rahat oluyor, hem de battığımız zaman daha rahat buluruz. dört. Kalın ip biraz zor oluyor tabii örmesi ama zamanla eliniz alışacaktır. Daha rahat yapacaksınız. Sık iğnelerimizi bitirdikten sonra şurayı iyice sıkıp ortasını, deliğini kaybedeceksiniz. Boşluk olmayacak. Sonra buradan birleştireceğiz ve kapatacağız. Şöyle bir yıldız oluşacak. altı tane. iki, üç, dört, altı tane, evet. Şimdi her sırada ikişer tane dolgu yapacağız. Gene sık iğne olacak ama battığımız yer şu iki ipin ortası olacak. Yani şurası, göstereyim. Örneğimizi çıkarmamız için bu araya batmamız gerekiyor ve ikişer tane aynı yere ikişer tane sık iğne yaparak bu altı e, sırayı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıramıza gittik. Ne yaptık? İlk başta sihirli halkamızı yaptık. Daha sonra sık iğne ile altı tane sık iğnemizi yaptık. Daha sonra bir üste çıkarak her sık iğneye ikişer tane sık iğne yaparak on iki Sayımızı on ikiye yükselttik. Şimdi, e, bir tek bir çift olarak başlayacağız ve arttır, arttırmaya devam edeceğiz ve, e, büyüyecek ve bu şekilde yıldız şeklinde olması önemli. Şimdi başlıyoruz. Bir tek yapacağız. Gene sık iğne. Bir tek sık iğne. Daha sonra ki sıramızda gene gösteriyorum. Şuraya batmamız önemli. Çift yapacağız. Daha sonraki sıramızda. Şimdi tekrar şimdi tekrar tek batacağız. Bir tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Daha sonra başa geldiğimizde iki tek, bir çift. Daha sonra tekrar o sırayı tamamlayacağız. Sonra üç tek, bir çift yaparak dört tek, öyle yaparak tam altı, altı tek bir çift yaparak çantamızın e, ana gövdesini tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir tek bir çift yaparak arttırmamızı yaptık. İlk sıramızda bir tek bir çift, ikinci sıramızda iki tek bir çift, üçüncü sıramızda üç tek bir çift, dördüncü sıramızda dört tek bir çift, beşinci sıramızda da beş tek bir çift olarak arttırarak büyüttük çantamızı. İstediğimiz e, büyüklüğe geldiği zaman daha büyük istiyorsak altı tek bir çift, yedi tek bir çift diye büyütebiliriz de. Ama ben bu kadar istiyorum. E, bu kadar büyümesi yeterli benim için. Şimdi sadece tek sıra halinde üç sıra tek sıra halinde döneceğiz ve çantamızın e, dönmesini, yuvarlak olmasını sağlayacağız. Böylelikle çantamız yuvarlak olacak ve tekrar onu da anlatacağım size. Evet, şimdi tabanımızı oluşturduk. İlk önce e, sihirli halka yapıp içini doldurduk. Daha sonra her birine ikişer tane battık. Daha sonra da e, bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek beş çift, beş tek bir çift, daha sonra altı tek bir çift olarak tabanımızı büyüterek geldik. Şimdi etrafını hiç e, çift yapmadan üç sıra e, tek tek batarak devam ediyoruz. Ben şimdi göstereyim size. Şimdi bakın gene ortaya bu şekilde Batarak devam ediyoruz. Bu şekilde üç sıra devam ediyoruz. Şimdi çantamızı bitirdik. üç sıra tek sıra halinde, hiç arttırma yapmadan. Ee, şimdi son sıramız şu kısmımız. Bakın şu bitiş, birleştireceğiz çünkü oraları. Orayı yapacağız. Orayı gene aynı şekilde şu araya batacağız ama hiç almayacağız elimize ipten. Bu şekilde direkt sıfır şu araya batacağız. Hiç almadan direkt sıfır bu şekilde çıkacağız. Son sıramızda yapıp gelelim. Şimdi çantamız bitti. Fermuarımızı dikeceğiz. Bunu ayrı bir videoda anlatacağım zaten ama şimdilik böyle gösteriyorum. Bu etrafını saracak şekilde fermuarımızın iki taraftan da dikeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi fermuarımızı diktik. Gördüğünüz gibi. Evet, iki taraftan da diktik. Şimdi arka kısmını birleştireceğiz ki çantamız olsun. Şimdi bu fermuarın bittiği yerden girdik. Diğer tarafına kadar öreceğiz. Örmemizi de şuradan alıp bir de karşı taraftan alacağız. Ve aynı şekilde çıkaracağız. Bu şekilde. Bir daha göstereyim. Buradan alacağız. Bir de buradan alacağız. Sonra bu şekilde birleştireceğiz. Birleşim bu şekilde olacak. Başa kadar gelelim. Evet, çantamızı bitirdik. Fermuarını diktik. Arka kısmını bitirdik. Ve çantamız askılarını takacağız. Hazır olacak. E, penye ip kullandık. Penye ipimizin kalınlığının eşit olması çok önemli. Çünkü iki şeyli, iki parçalı yaptığımız için çantamızda eşit olması gerekiyor. İyi günlerde kullanın.